Ben Keçiören'e beş temel esas üzerine yaklaşıyorum. Bir tanesi kesinlikle dönüşüm ve değişim. İkincisi gençlik, üçüncüsü teknoloji, dördüncüsü finans, beşincisi sürdürülebilirlik. Bütün projelerimi bu beş temel esasa göre oluşturdum. Şimdi bizim kentsel dönüşümden anladığımız mottoyu söyledik. Yani eski binaları yap- yıkıp yeni binalar yapmak, dört katlı binaları yıkıp on altı katlı binalar yapmak değil. Biz kentsel dönüşümden ne anlıyoruz Keçiören için? Biz kırk tane yeni merkez üretmemiz gerekiyor. Çünkü dünyada on bin kişinin yaşadığı alana siz bir merkez üretmeniz gerekiyor. Dünya standardı bu. Yani on bin kişi eğitime, sağlığa, işe, parka, kamu hizmetlerine ve konuta yürüyerek ulaşabilmesi gerekiyor. Dünyanın bugün yarıştığı konu şu: yarım saatte ulaşılabilir şehirler, on beş dakikada ulaşılabilir şehirler, yirmi dakikada ulaşılabilir şehirler.
Evet.
Bu şu demek, ben temel ihtiyaçlarımı yirmi dakika yürüyerek ve yaya yolunu kesintisiz kullanarak sağlayabiliyor muyum? Şimdi sizin için konulan ölçü bu. on bin kişinin yaşadığı yere bir merkez yapmanız gerekiyor. Şimdi bizim Keçiören'de merkezleşme anlamında bir problemimiz var. Cadde boyu ticaretler oluşmuş ama bir merkeze tekabül etmiyor, meydana tekabül etmiyor.
Evet. Bir Sincan'da merkez var, Lale Meydanı.
Me- me- merkezinde okullarımız, merkezinde parklarımız, sağlık ocaklarımız, ticaret koridorlarımız yok. Bizim yapacağımız şey Keçiören'de karma kullanımı öncelemek. Şunu yatırımcıya hissettirmemiz gerekiyor. Ben Keçiören'e yatırım yaparsam başka bir ilçeye yaptığımdan daha çok kazandırırım hissettirmemiz gerekiyor ki biz yatırımcı alabilelim. Bunu yapacağınız şeyin temel meselesinin merkezinde karma kullanımı yaygınlaştırmak gerekiyor. Eğer siz karma kullanımla yeni kent merkezleri oluşturabiliyorsanız, bu kent merkezleri birbirine kesintisiz bisikletle, scooterla yürüyerek bağlayabiliyorsanız ve insanların temel ihtiyaçlarını bu merkezlerle sağlayabiliyorsanız, bunu da ulaşım ağlarıyla şehrin merkezine, şehrin başka noktalarına taşıyabiliyorsanız siz şehircilikte başarılısınız demek.